Ramiz Efendi.
Efendim.
Sen şimdi kamışı sattın.
Sattım.
E sütün ecikini de sattın.
He, onu da sattım.
Ramiz Efendi sen sütçüsün.
Sütçüyüm.
E bir sütçünün ne yoktur ineği? Olabilir mi sütçü?
Eh, olamaz.
Ramiz Efendi sen sütçüsün.
Sütçüyüm.
E bir sütçünün ne yoktur ineği? Hiç olabilir mi sütçü?
Olamaz. Bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor be adam?
Bana tuhaf bir şeyler oluyor.
Ne ne?
Hani bir şey yaşarsın, duyarsın. Sonra dersin ben bunu daha evvel yaşamışım, duymuşum. De öyle bir şey.
He, anlayayım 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 Ramiz Efendi. Ama istemem çıksın aklından. Bak ne diyeyim sana. Bir sütçünün ne yoktur ineği hiç olabilir mi sütçü?
Gene oldu.
Gene ne oldu?
Hem duymuşum, hem yaşamışım bunu.
Hey Allah.